İman hakikatlerini nasıl içselleştirebilirim?
Bu soruda aslında iki tane temel de mesaj var. Bunlardan bir tanesi demek ki iman hakikatleri diye bir şey var. İkincisi de bu hakikatlerin demek ki içselleştirilmesi gerekiyor. Zaten böyle olursa o iman tahkiki iman oluyor. Yani bir insan iman ettiği hakikatleri biraz böyle iyice kavradığında ve o iman ettiği hakikatlerin delillerini, dayandığı bazı meseleleri iyice içselleştirdiğinde o taklidi iman tahkiki imana dönüşmüş oluyor. Hele böyle şu yaşadığımız dünyada, yaşadığımız zeminde ilhadın, işte şüphenin, küfrün, fıskın çok farklı bir biçimde hayatımızı kuşattığı bir zaman diliminde bizim bu iman hakikatlerini çok daha iyi bir biçimde anlayıp kavrayıp içselleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de ben bu soru vesilesiyle birkaç şeyi siz kardeşlerime hatırlatmak istiyorum. Birincisi şu: iman ve iman esaslarını biraz olsun artık yüzeysel olmaktan çıkarıp derinlemesini öğrenmemiz gerekiyor. Evet, biz çocukken yaz Kur'an kurslarında, camilerde ya da işte biraz büyüdük farklı bir zeminde imanın bize altı tane şartının olduğunu ezberlettirdiler. Ve biz şu anda da ezbere sayabiliyoruz bunları. İmanın en önemli kelimesinin la ilahe illallah olduğunu da öğrettiler ve çoğumuz da bunu söylüyor. Şehadet cümlesini de söylüyoruz anlamıyla beraber. Yani bu noktada zafiyet yaşayan kardeşlerimiz de var ama çoğunluk itibariyle böyle. Ama saymak demek anlamak demek değil ki benim güzel kardeşlerim. İnanın bugün altı tane temel iman şartını üzerinde biraz biz durarak, tefekkür ederek böyle biraz irdelediğimizde çoğumuzun ciddi bir biçimde sıkıntı içerisinde olduğunu göreceğiz. Mesela meleklere iman diyoruz ama ne dediğimizin farkında değiliz. Kitaplara iman diyoruz ama ne dediğimizin farkında değiliz. Kadere iman diyoruz ama kadere imandan kastedilen şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için bu iman esaslarının derinlemesine biraz öğrenilmesi gerekiyor. Peki nereden öğreneceğiz? Bu konuda bir sürü kitaplarımız var. Yani en basit mesela evlerimizde olan ilmihal kitaplarının o akaid bahislerine biraz baktığımızda onları okuyup onların üzerinde biraz düşünsek, biraz tefekkür etsek, biraz içselleştirmeye çalışsak Aziz Kur'an'ımızı bu nazarla okusak, mesela diyelim ki aldık elimize bir meal, işte la ilahe illallah kelime-i tayyibesi, o büyük, büyük kelime iki cümleden oluşuyor. La ilahe illallah, la ilaheyi ilahenin karşılığını mesela diyelim ki ben Kafirun suresinden okusam, illallah'ı da İhlas suresinden ve birkaç tane de tefsirden yardım alsam o konuda, işte İhlas suresi en Kur'an'ın en kısa surelerinden bir tanesi ama iman hakikatlerini nazara veriyor. O iman hakikatlerini biraz anlasam ve biraz gayret göstersem, yani burada ya, ya Rabbi sen bir şey istiyorsun benden ama bu istediklerini anlayabileceği, o anlayabilmem için benim biraz fehmimi, anlayışımı aç diye bir gayret içerisinde olsam, inanın böyle bir gayret beni biraz daha farklı bir boyuta doğru taşıyacak. İkincisi yine bununla alakalı öğrendiğimiz bu iman esasları üzerinde biraz tefekkür etsek mesela. Ahirete iman, yani düşünün mizan var, hesap var, sirat var, cennet var, cehennem var. Bütün bunların üzerinde biraz tefekkür etsem, hesabı düşünsem mesela. Ahirete iman meselesinde bazı şeyleri biraz böyle zihin teri dökerek anlamaya çalışsam, gayret etsem, emin olun o anlama adına verdiğim çaba, ki tefekkür işte budur zaten, o bana başka şeyler kazandırtacak. Üçüncüsü bakın, kainat ayetleri ve yaratılış üzerinde zihin teri dökmek, varlığın çokluğu ve nizamı üzerinden yaratıcının tekliği ve kaderi, yani yaratılışın yasası üzerinde durmak. İnanın bunu bir becerebilsek, bir, bir, bir çiçek alsak elimize mesela, bir çiçek üzerinden bazı şeyleri tefekkür etsek, şahit olduk gökyüzündeki bir harekete mesela, onun üzerinde biraz dursak, bulutların şöyle hareketlenmesinin üzerinden o yaratıcının kudretine ait bazı şeyleri düşünsek, yağan yağmurdan, gelen rüzgardan, ağaçların işte farklı hallerinden, mevsimlerden, mesela kışın arkasından gelen bahardan, baharın arkasından gelen yazdan, yani insan böyle bir kainat kitabını okumaya başlasa o kainat kitabındaki ahenk zaten bağıracak, innehu vahid diyecek. Muhakkak ki Allah birdir diyecek ve iman adına onun dünyasında başka şeyler uyandıracak. Dördüncüsü bakın benim güzel kardeşlerim, imanı içselleştirmenin en önemli kodlarından birini şimdi öğreneceğiz. İmanı en iyi kavramış olan Efendimiz'den imanı öğrenmek, onun iman üzere yoğurduğu o güzel cemaat olan sahabenin iman anlayışlarını anlamaya çalışmak.
İnanın ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öyle bir iman meselesinde güzel ifadeleri var ki insan onları anladığında Resulullah'ın dünyasında iman tasavvurunu kavruyor. Allah Resulü Allah'ı nasıl anlamış mesela ve bize nasıl anlatmış? Yine elindeki talebeler olan o sahabeyi imanla nasıl yoğurmuş? O sahabede iman nasıl içselleşmiş? Yani mesela bazı isimler var imanı böyle çok farklı boyutlarda anlayan, mesela Hazreti Ali gibi, mesela Bera gibi, mesela Hassan bin Malik gibi, mesela diğer sahabe efendilerimiz gibi, Ayşe annemiz gibi, mesela onların o ifadelerinin üzerinden o kadar farklı bir biçimde biz iman hakikatlerini kavrarız ki bu gayreti verdiğimizde bizim de imanımızın onların bize verdiği o bilgiler çerçevesinde fazlalaştığını göreceğiz. Beşincisi de şu, iman hakikatlerini çok iyi anlamış ve bu hakikatlerin anlaşılması için gayret vermiş alimlerimizin hayatlarını ve eserlerini okumak. Elhamdülillah yüzlerce alimimiz var bu noktada. İmanı anlamış ve iman uğruna mücadele vermiş isimler var bugün tarihimizde. Ve yine onların o verdikleri mücadelelerin aslında birer işte ispatı olan ya da yazdıklarının ispatı hayatı, böyle demek daha doğru, böyle bir hayat yaşamış olan o alimlerimizin mücadelelerini ve eserlerini okuduğumuzda iman hakikatlerini içselleştirme adına farklı bir noktaya doğru gelebiliriz. Şimdi içselleştirdiğimiz zaman benim güzel kardeşlerim o imana ne oluyor biliyor musunuz? İmanın lezzetine, imanın farklı bir biçimde tadına varmış oluyoruz. Ve o tada ve lezzete vardığımız zaman da başka bir hal oluyor bize. O zaman işte iman yolunda mücadele etmekten geri durmuyoruz. O zaman iman bizim için bir yük değil, bir hasrete dönüşüyor. Onun için o iman adına mücadele verenler o mücadeleyi verebildiler ve yerlerinde bir dakika olsun duramadılar. Bugün bizde bazı şeyler tam anlamıyla oturmadıysa bu iman dediğimiz önemli meselenin içselleştirilmemesinden kaynaklanıyor. Onun için burada söylenen o hususlara dikkat ederek imanı içselleştirdiğimizde bizim dünyamızda da artık elde ettiğimiz ya da ödediğimiz bedel çerçevesinde bazı şeyler oluşacak. Onlar da bizi imanın tadına ve lezzetine vardırmış olacak. Rabbimizden niyazımız odur ki Cenab-ı Hak bizim hepimize o imanın lezzetini ve tadını alabilecek bir seviyeye kavuşturmuş olsun.